Bugün okulumuzda altıncı sınıfların mezuniyet töreni var. Ve heyecanlıyız, mutluyuz. Ve bu mezuniyet töreninde kendi pazarını yaratmış durumda. Burada okulun önünde gördüğünüz gibi insanlar çiçekler falan satıyorlar. Bunları alıp öğrencilere isterseniz verebiliyorsunuz. İşte aileleri aileleri falan alıp fotoğraf çektiriyorlar burada. Böyle güzel bir aktivite. Yalnız kötü olan şey diğer sınıflar derse devam ediyor. Ben ilköğretim okulunda çalışıyorum biliyorsunuz. Mezun olan çocuklar için kreşi bitirdiklerinde ve altıncı sınıfı bitirdiklerinde böyle bir tören yapılıyor. Ve buradan mezun olan çocuklar da ortaokul diyebileceğimizdeki okula geçiş yapıyorlar. Öğrenciler belli bir düzene göre oturuyorlar ve salona bu şekilde tören edasında giriş yapıyorlar. Bu tören için üç gündür hazırlanıyorlar. üç gündür bütün dersleri iptal ettiler altıncı sınıf öğrencileri için. üç gündür bu tören için hazırlanıyorlar ve tören boyunca da bu koltuklarda, bu sandalyelerde ailelerinin önlerinde oturuyorlar. Ve gördüğünüz gibi müthiş bir saygı durumu söz konusu. Fotoğraf çekilmek de Tayland kültüründe gerçekten çok önemli. Bol bol da fotoğraf çektiriyorlar burada. Öğrenciler yine belli bir düzen ve sırayla sertifikalarını alıp tekrar yerlerine oturuyorlar. Ve dans kültürünün bir göstergesi olarak Tayland'da da klasik yerel Tay danslarını sergiliyor öğrenciler. Bu dansları sergileyen öğrencilerin hepsi altıncı sınıf olmak durumunda değil. beşinci sınıftan, dördüncü sınıftan da güzel dans edenleri buraya alabiliyorlar. Bütün öğrenciler ve öğretmenlerin fotoğrafları sırayla slideshow şeklinde gösteriliyor. Bütün altıncı sınıflar bu slideshow'a dahil. Ancak biz yabancı öğretmenler ne yazık ki bu slaytlarda kendimizi göremiyoruz. Benim hep söylediğim bir şey var. Ne kadar akıcı Tayca'da konuşsanız, burada senelerce yaşıyor olsanız, Tay eşiniz, Tay çocuğunuz dahi olsa, eğer tipiniz yabancıya benziyorsa hiçbir zaman sizi aralarına almıyorlar. Aralarına almaktan kastım yani sizlerle konuşup muhabbet etmiyor tarzında değil. E, ama normal bir Taylı ile kurdukları ilişkiyi e, sizinle kurmuyorlar. Bu öğretmenlikte de böyle. Burada ben yaklaşık iki buçuk senedir öğretmenlik yapıyorum. E, ama yedi senedir öğretmenlik yapan bir arkadaşımız var. O da aynı konudan müzdarip. Yine de tavırlarında en ufak bir hani sizi kırıcı ya da aşağılayıcı herhangi bir şey yok. Ancak dediğim gibi sizi bir Tay ile aynı kefede görmüyorlar. Bunu burada çalışacak olanlar, aile kuracak olanlar ya da yaşayacak olanlara mutlaka hatırlatmak isterim. Eğer böyle bir kaygınız varsa bunu göz önünde bulundurun. Hiçbir zaman sizi normal yerel bir Tay şeklinde görmeyeceklerdir. E tabii bu bazıları için sorun olabilir ama ben bunu herhangi bir sorun olarak görmüyorum. Çağrıldığında bulunmak, onlara destek olmak benim için yeterli. Burada tabii ki resmi görmek beni mutlu ederdi ama yapacak bir durum yok. Başka yerlerde görüyoruz resmimizi. Okulumuzun resmi şarkısının çalmasıyla da tören sona eriyor.